Videoya geçmeden önce biraz meyve suyu içeceğim arkadaşlar ve tabii ki de Jas meyve suyu içeceğim. E, biliyorsunuz zaten Jas meyve suyunu çok seviyorum. Hem sağlıklı hem güvenilir hem de tadı mükemmel. O yüzden Jas meyve suyu içeceğim. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Kantinlerde, marketlerde, her yerde satılıyor. Kesinlikle tavsiye ederim Jas meyve suyu. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber Joker'e WhatsApp'tan mesaj atacağız ve onunla konuşmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, Joker'i hepiniz biliyorsunuz. Gerçekten çok korkunç bir karakter. Hatta geçenlerde Joker'e yine WhatsApp'tan mesaj atmıştım. Onu gerçekten çok kızdırmıştım ve Joker evime kadar gelmişti. Gerçekten çok kötü olaylar yaşamıştım. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şuraya kartlara koyarım arkadaşlar. Bugün Joker'e tekrardan mesaj atacağım. Bakalım konuşacak mı? Yani bana cevap verecek mi? Neler olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bu tarz videoların devam için aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Her izleyenden çok güzel like'lar, yorumlar paylaşmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de mutlaka abone olup bildirimleri açın. Videoyu beğenip yorumlara Joker yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara Joker yazın. Ben de size bir kalp atayım. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda şurada WhatsApp ekranını görüyorsunuz. Şimdi Joker'e mesaj atacağım arkadaşlar. Joker selam. Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, bundan önce de bir Joker videosu çekmiştim. Joker'e yine WhatsApp'tan mesaj atmıştım ve Joker evime kadar gelmişti arkadaşlar. Gerçekten çok garip bir videoydu. Mutlaka izleyin o videoyu. Selam Okan, gene mi sen dedi. Evet. Tanıdın mı beni? Yani aslında tanıması normal. Sonuçta evime kadar gelmişti arkadaşlar. Evet dedim, tanıdın mı beni dedim. Arkadaşlar şu profil fotoğrafına bakın ya. Unutmak ne mümkün. Niye öyle diyor lan, aşık mı oldu bana? Sana mesaj atmak istedim. Şu an video çekiyorum yine. Sana mesaj atmak istedim. Şu an video çekiyorum yine dedim. Bakalım cevap verecek mi arkadaşlar? Umarım yine bana sinirlenmez. Gerçekten bu sefer korka korka yazıyorum cidden. Bu arada siz Joker'i seviyor musunuz? Mutlaka yorumlarda belirtin. Bu tarzda WhatsApp videolarına devam etmemi istiyorsanız mutlaka ee, like'larınıza, yorumlarınıza destekleyin. Konuşamadım. En son evine gelmiştim hatırlıyorsan. Dur. Hatırlamam mı? Çok kötü davrandın bana. Kötü davrandın bana dedim. En son evine gelmiştim hatırlıyorsan dedi. Ben de hatırlamam mı? Çok kötü davrandın bana dedim. Ne yazacak bakalım. Evet ama sen bunu hak ettin. Ha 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 ha. Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var? Arkadaşlar ha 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 yazdı. Ben dedim ne gülüyorsun, komik bir şey mi var? Niye güldü ki bu şimdi? Bir de hak ettin diyor.
Arkadaşlar gerçekten Joker çok tehlikeli bir karakter. Harbiden yani. Bu arada Joker'in filmini de izledim. Gerçekten çok sevdim. Harbiden mükemmel bir filmdi. Ama Joker niye bana böyle davranıyor bilmiyorum. Yazıyor. Senin evine gelip seni tehdit ettim ama sen hala bana mesaj atıyorsun. Senin evine gelip seni tehdit ettim ama sen hala bana mesaj atıyorsun. Benden korkmuyorsun herhalde. Hayır. Korkuyorum. Ama seni seviyorum. Bu böyle yazmayayım değil mi ya? Şimdi yanlış anlar. Beni başka bir şey sanar şimdi. Böyle yazmayayım ben bence ona. Kime güveniyorsun? Kimseye güvenmiyorum. Senden korkuyorum ama bana zarar vermezsin belki diye düşünüyorum. Arkadaşlar böyle diyorum ama hani ama bana zarar vermezsin belki diye düşünüyorum diyorum ama gerçekten evime geldiğinde hani silah çekti resmen. Hani silahla ateş etti. Ben zar zor kurtuldum orada. Harbiden çok değişik bir videoydu. Bu arada Joker'le ilgili videonun devamını istiyorsanız veya böyle WhatsApp videonun devamını istiyorsanız mutlaka like'larınıza, yorumlarınıza destekleyin. Bu aralar zaten kanal düşüşte arkadaşlar, o yüzden hepinizden destek bekliyorum. Şu saçlarıma da uyuz oldum ya. Ben beni rahatsız edenlerle uğraşırım, hayatlarını zindan ederim. Ben sana bir şey... Bir dakika, yanlış yazdım. Ben sana bir şey yapmadım ki. Neden, neden bana böyle davranıyorsun? Sona eşittir koydum, yanlış oldu. Ben, ben beni rahatsız edenlerle uğraşırım, hayatlarını zindan ederim diyor. Abi ben Joker'le uğraşmadım. Hani neden bana böyle davranıyor harbiden anlamadım. Çok garip cidden. Umarım gene kötü has video attı lan. Ne alakalı oğlum video? Açayım mı arkadaşlar? Açtım.
Sen canını susamışsın Okan.
Abi. Bak ne diyor bak.
Sen canını susamışsın Okan.
Ne diyor?
Sen, sen canını susamışsın Okan.
Sen canına susamışsın Okan diyor, sonra çok kötü bir şekilde gülüyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu bana gene mi zarar verecek? Bu ne böyle? Ve neden bana böyle davranıyorsun? Neden bana böyle davranıyorsun dedim. Bu ne böyle dedim. Abi videoya bakın ya. Şuna bak. Adam gibi gül- Aha! Bir video daha attı lan.
Bir video daha attı arkadaşlar. Bir video daha attı. Açsam mı? Açsam mı açmasam mı kararsız kaldım arkadaşlar. Sizler için açıyorum arkadaşlar. Sizler için açıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Benimle uğraşmayacaktın. Seni öldüreceğim.
Abi bu ne böyle? Bu ne böyle? Bak tekrar açıyorum.
Benimle uğraşmayacaktın.
<coughs>
Seni öldüreceğim.
Abi bu ne böyle ya?